Herkese merhaba. Sınav yaklaşırken bugün LGS ve TYT sınavı hem içerikleri, son haftalarda MEB tarafından yayınlanan örnek sorular üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Hem de sınav nasıl yönetilir konusunda biraz tiyolar vermeye çalışacağız. Yine Deniz Hanım'la birlikteyiz. Şimdi sözü Deniz Hanım'a vereceğim. Önce içerikleri konuşacağız birlikte. Buyurunuz.
Evet, yaklaşmakta olan hem lise giriş sınavı hem üniversite sınavı aslında iki sınavda da öğrencilerin çok benzer hataları yaptığını görüyoruz. Birkaç başlık altında bunları toplarsak öncelikle aceleden kaynaklı yüzeysel okuma hatalarını görüyoruz. Öğrenci metne çok yüzeysel bakıyor. Hatta kelime taraması yaparak metni çözmeye çalışıyor. Oysa hem ÖSYM hem Milli Eğitim metnin anlaşılırlığını ölçüyor bize. Yani bu metin ne anlattı ve bu soru kökü ne sordu? Öğrencinin en dikkat etmesi gereken şey soru kökünü çok dikkatli okumak, metni kendi yorumunun dışında ona ne sorulduğu çerçevesinde kalmak. Yani ben hep şunu söylüyorum. Metnin size ne anlattığı çok önemli. Burada sizin ne anladığınız değil, metnin size verdiğini tespit etmeye çalışması gerekiyor öğrencinin. Metni okumadan şıklar üzerinden hareket etme gibi bir hata görüyoruz öğrencilerde. Hocam ben şıkları okudum, eledim, oradan hareket ettim diyor. Çok büyük bir hata. Bu şıklar sizi çok büyük yanılsamalara götürebilir. O yüzden daima öncelik soru kökünün ve metnin okunup anlaşılması, sonra şıklara geçmek olmalı. Özellikle paragraf sorularında öğrencinin kendi duygu ve düşüncelerini buraya kattığını görüyoruz. Yine hem Milli Eğitim'in hem ÖSYM'nin açıklamalarında bu sene güncel hayattan çok soru geleceğini görüyoruz. Örnek sorular bize bunu gösteriyor zaten. Bu tip sorularda siz kendi duygu ve düşüncelerinizi katarsanız yoruma çok büyük hata yapmış olursunuz. Çünkü metin size günlük hayatta bildiğinizden çok farklı bir şeyler soruyor. Mesela diyelim ki koronavirüsle ilgili bir soru geldi. Sizin günlük hayatta koronavirüsle ilgili bildiğiniz bilgilerin çok dışında bambaşka bir şey veriliyor olabilir metinde. O yüzden burada da kendi günlük bilgilerimizi bir kenara bırakmamız, sorunun bize çizdiği çerçevenin içinde kalmamız gerekiyor. O çerçevenin içine çıkmamak gerçekten çok önemli. Hem çocukları hatadan kurtarır hem zaman kazandırır bu çerçevenin içinde kalmak. Yine yeni nesil sorularda biz çoklu zeka örneklerini görüyoruz. Mesela nasıl görüyoruz? Türkçe metninin içinde matematikle ilgili bir veri verebiliyor. Matematikle ilgili bir sorunun içinde fenle ilgili bir veri verebiliyor. Burada size bilgi olarak sormuyor ama o veriyi çok iyi değerlendirmenizi istiyor. Örneğin neyi soruyor? Bir sorunun içinde bir olayı anlatırken olay 1500 ile 1800 yılları arasında geçmişti diyor. Sonra aşağıda bunların hangisi yoktur derken süreç 3 asır sürmüştür gibi bir ibare veriyor.
Aslında o çıkarma işlemini yapıp o sürecin 3 asra denk geldiğini bilmeniz gerekiyor. Metinde yok ama bunun çoklu zeka ile analizini yapmanız gerekiyor. Yine bunun dışında metnin çerçevesi içinde kalırken mümkünse görsel sorularda muhakkak görselde çok iyi bakmak gerekiyor. Çünkü bu bir grafikte olsa, bir resimde olsa o soruya eklenmesinin muhakkak bir anlamı var. Bazen öğrenci şey diyor, metni çok iyi okudum ama görsele bakmadım, bir veri vermiyordu. Değil, muhakkak orada dikkat edilmesi gereken, altı çizilmesi gereken bir konu kesinlikle vardır. Resimleri oraya sadece süs olarak koymuyorlar tabii sınavlarda. Bunlar genelde hem lise öğrencilerinin, yani 8. sınıf öğrencilerinin hem 12. sınıf öğrencilerinin yaptığı genel hatalar. Bunlara çok dikkat etmeleri gerektiğini ben altını şiddetle çizelim diyorum Emine Hanım.
Bir şey daha oluyor galiba. Seçeneklerden gidiyorlar ya, aynı şekilde aslında soruyu okuduktan sonra mesela birinci seçenekte hemen kendi kafalarına, akıllarına uygun bir cevabı yakaladılarsa diğer şıkları okumamak da söz konusu oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
O da büyük bir yanılgıya düşürebiliyor. Onun için tüm sorunun bütünü görseliyle, şekliyle, neyse grafiğiyle birlikte ve bütün orada verilen seçenekleri mutlaka okuyup ona göre sonuca varmaları lazım.
Kesinlikle. Ben burada doğru şıkkı, tabii doğru şıkkı buldum deyip bırakması çok büyük bir tehlike öğrencinin.
Yenilecekse bile evet, tıklayarak
Çünkü çok daha farklı, daha geniş kapsamlı bir şey o diğer şıklarda olabilir. Zaten tüm bu anlattıklarımız aslında sadece paragrafla ilgili değil. Sınavın tamamındaki sorularda biz bunu görüyoruz. Yani problem de çok uzun paragraflardan oluşuyor. Fende zaten sosyalin tamamı uzun ve dikkat isteyen paragraflar. O yüzden okumadaki dikkatiniz, görsel bilgi ve becerileriniz, analiz yeteneğiniz hepsi bir bütün olarak sınavda değerlendirilmesi gerekiyor.
karşımıza çıkıyor. Evet. Şimdi tabii tam da deneme egzersizleri, yoğun olarak deneme egzersizleri yapmaya başladıkları bir dönem. Başlamayanlara da mutlaka öneriyoruz. Her gün TYT yapmaları lazım. Diğer grubunda işte bir 3-4 günü var. LGS'ler için söylüyorum. Onların da mutlaka her gün deneme yapmaya başlaması lazım. Üniversite hazırlık için yine haftada 2 tane, 3 tane AYT yapılsa güzel olur konuların bitiş seyrine göre. Fakat bu arada tabii bütün bu söylediklerimizin süreyi ayarlamak, sınavı doğru yönetmekle de alakası var. Çünkü bazen de acelecilikten bu hatalar yapılabiliyor.
Tabii.
Acele etmemekle ilgili onlara önerebileceğim, hemen ben bir cümleyle özetleyeyim, sonra size vereceğim yine sözü. Sınavların tamamına, yani şöyledir ya, sınavdan çıktıktan sonra çocuklar, MSÜ'de de yaşadık biz, çok kolaydı, çok zordu derler. Oysa ki merkezi sınavlar belli bir formül üzerine oturtulur. Hem bu LGS için geçerli hem TYT ve AYT için geçerli. Burada oturduğu zeminde şöyledir, %20'si bu soruların zordur maksimum. Geri kalan %20'si zordur, %10'u da maksimum çok zordur. Geriye kalan %70'lik kısım zaten hala hazırda aktif eğitim hayatı olan herkes için normal ve kolay gelecek sorulardan oluşur. Onun için turlama yöntemi dediğimiz tekniği denemelerde yerleştirirlerse eğer, yani okuduğu ve o anda çözemedi bir soruyu diyelim ki, onun işaret koyup sonra bir dahaki okumayı bütün sınavı bitirdikten sonraya bırakmak, ikinci tura bırakmak şeklinde turlama tekniği kullanırlarsa %70'i ilk etapta çözüp %30'la kalan süre içinde boğuşurlarsa o vakit elde etmek istediğimiz çok net, bize başarı getiren bu, en çok neti yapan kazanacak. Doğal olarak daha iyi yönetilmiş bir sınav olur diye düşünüyorum. Mutlaka özellikle de sözelde bir soruyu okudum, çözemedim, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha oku. Çözemediği matematik sorusunu bir daha sil, bir daha çöz. Bu yöntemlerle sınav yönetilemez. Onun için bir kez çözülemeyen, bir kez sizi sonuca götürmeyen soruları bırakın, ikinci tura diyoruz. Siz neler eklersiniz?
Evet. Sınavı zaman olarak yönetmek bölümüne baktığımızda da evet, hızlı okuma çok önemli ama altını çizmemiz gereken çok önemli şey çok dikkatli okuma. Çünkü hızlı okumak adına dikkatli okumadığınızda metne birkaç kere dönmeniz gerekebilir. Bu da sizi zaman açısından büyük bir sıkıntıya sokar. Dediğiniz gibi yapılamayan soruyu bırakıp sonra geri dönmek burada çok önemli. Bir de standart bir kalıp yok zaten Emine Hanım bu işte, değil mi? Yani TYT'yi yönetirken özellikle her çocuk güçlü olduğu yanla sınava başlamalı. Burada yalnız şunu belirtmek gerekiyor. Ben sayısal öğrencisiyim. Benim güçlü olduğum yan matematik, matematikle başlayayım. Tamam, doğru bir mantık. Ama daha önceki yaptığı denemelerde çocuğun kendini çok iyi gözlemlemiş olması gerekiyor. Matematikte çok güçlüyüm ama en çok sorulardaki neti matematikten çıkarabiliyor muyum? Eğer çıkaramıyorsam benim Türkçe çıkarttığım alandan, fen çıkarttığım alandan sınava başlamam gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Çocuğun sınava kadar olan süreçte kendini tüm denemelerle analiz etmesi de çok önemli diye düşünüyorum.
Evet. Ya ben her halükarda şunu unutmamaları gerektiğini düşünüyorum. Süre ve kitapçık o süre boyunca onların hakimiyetinde. Sürenin onları yönetmesine değil, süreyi yönetmeye, Soruların onları yönetmesine değil, onların bütün kitapçıktan en çok neti çıkaracağız bilgisini hiç unutmadan o kitapçıkta yapabildikleri soruları seçerek ilerlemeye adapte olmaları lazım. Dediğiniz gibi bunun nereden, hangi dersten başlanacak, nasıl ilerlenecek diye bir kuralı yok ama bütün kitapçığı eğer turlama yöntemiyle tarama alışkanlığı edinmemişse çocuk, o zaman dediğiniz gibi yine zorlandığı alanlarda tıkanıp kalabilir ve görmediği pek çok soru olabilir. Sınav başarısında ilk birinci madde, tüm soruları gördün mü? Yapabileceğin soruların hepsini yaptın mı? Sınavın sonunda eğer insanlar kendilerini, öğrenciler rahat hissetmek istiyorlarsa bütün denemelerde bu sorunun cevabını aramalılar.
Tabii bu öncedeki prova dönemi çok önemli. Yani sınava kadar geçen her gün aslında bizim prova günümüz. Kendimizi çok iyi prova edip o güne hazır olmamız gerekiyor. Kaygı ve stresle de ilgili, yani stresle arkadaş, kaygıyla arkadaş olmayı öğrenmeleri aslında bu sınavlarda kaygının onlara iyi geleceğini, tabii ölçüsü dahilinde iyi geleceğini de tecrübe etmeleri gerekiyor çocukların.
Evet. Onu isterseniz bir sonraki buluşmamızda da kaygı üzerine biraz çalışalım.
Tamam.
Teşekkür ederim.
İyi günler.